Merhaba sevgili öğrenciler, Forum Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere e, M E B Yayınları beşinci sınıf matematik ders kitabının yirmi dörtten otuz bire kadar olan sayfalarını cevaplayacağız. Sayfa yirmi dörtten başlayalım. Örnek altıda videonun bu kısmını durdurarak tabloyu şekildeki gibi doldurabilirsiniz. Sayfa yirmi altı, etkinlik yedinin cevabı öğretmen öğrencileriyle çember oluşturmak istemiştir. Öğretmen merkez noktayı, öğrenciler ise çemberin yarıçapını oluşturmaktadır. Sayfa yirmi yedide şekildeki gibi noktaları yerleştirebilirsiniz. Altındaki sorunun cevabı noktaları tek tek oluşturmak yerine cetvel yardımıyla daha kolay bir şekilde çizgi oluşturabiliriz. <clears throat> Etkinlik sekizde, e, aşağıdaki kısımda videonun bu kısmını durdurarak pergel yardımıyla, e, çemberleri çizebilirsiniz. Sayfa yirmi dokuz, örnek yedide yine aynı şekilde, e, çemberleri çizebilirsiniz. Etkinlik dokuzun cevabı ahşap bloklar zemine dik bir şekilde konumlandırılmıştır. Örnek sekizin cevabı üç numaralı boru en kısa şekilde zemine ulaştırılabilir. Sayfa otuz, etkinlik onun cevabı en kısa doğru parçası dik çizilen doğru parçasıdır. Şekildeki gibi çizebilirsiniz. Altındaki sorunun cevabı cetvel, açı ölçer tarzı aletler ile en kısa doğru parçası çizdiğimizden emin olabiliriz. <clears throat> Örnek dokuzdaki boşluklarımız sırasıyla bir, üç, beş, altı şeklinde dolduruyoruz. Sayfa otuz bir, etkinlik on birde videonun bu kısmını durdurarak, e, doğru parçalarını şekildeki gibi çizebilirsiniz. Etkinlik on iki, ilk sorunun cevabı nokta doğru parçası ışın doğru ve açıyı çizdiğimiz yüzeyler telefon, tablet, yazı tahtası, kağıt gibi yüzeylerdir. İkinci sorunun cevabı hepsinin düz olması ortak özelliğidir. Videomuzun sonuna geldik. Forum sınıfı takip ettiğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İyi dersler dileriz.